Bırbır Patapim yemek masasının üstünde bize bakıyor. Bırbır Patapim sen bizimle dans etmeye mi geldin?
Bakayım, bakayım, bakayım.
Bak Bırbır Patapim burada. Git yanına. Yemek masasının üstünde bak bakayım orada mı? Git bak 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 bak. <gasps> Bırbır Patapim. Biliyor musun Bırbır Patapim'i?
Bakayım.
Bırbır Patapim kaç yaşındaymış biliyor musunuz? 500.
Anne bitmiş.
Evet. Sen kaç yaşındasın Öykü?
Bir.
Bir mi? <laughs> Sen kaç yaşındasın Ada?
Evet, bir. 8.
Hı? 8. Allah Allah.
Benim de 5.
Sen kaç yaşındasın Öykü?
2.
2. Çıktık. Sen kaç yaşındasın Ada?
10.
10. 2 2 artıyor.
10.
<laughs> Sen de mi 10? Bırbır Patapim 500 yaşındaymış biliyor musun? Bırbır Patapim'e bakalım yine. Aa, Kukuli gelmiş şimdi de. Kukuli senin ne işin var burada? Kukuli? Kukuli Bırbır Patapim'i göndermiş. Kukuli Bırbır Patapim'i göndermiş galiba, yemiş mi acaba?
Ha.
Nerede ki? Niloya, ay Niloya diyorum. Kukuli orada da Pırpır Patapim nerede?
Evine gitmiş ya.
Evine mi gitmiş? Ada Bırbır Patapim nereye gitmiş? Nereye gitmiş kızım?
Partinin arkası.
Sen dondurma mı yiyorsun? Kız bu ne?
Evet ben.
Erimiş. Çok güzel. Sizin çantanıza bakabilir miyim? Çantanın içine mi girdi acaba Bırbır Patapim? Çantanın içine mi girdi acaba? Bakayım mı? Dur bakalım bakalım ne varmış çantanın içinde.
Ben de bak, bana da bak, bana da bak.
<laughs> Cüzdan çıktı. Arayacağız da bulamayacağız Fatma. Kız.
Ben
Aa.
miyim acaba?
Evet. Cengiz'in cüzdanı çıktı. <laughs> Bak Öykü doldurmuş kumandaları. Ada en değerlisini almış hemen. Öykü kumanda çıktı. Bak bak bak. Heh.
Başka.
Başka yok herhalde. <laughs> Ada direkt cüzdanı almış.
Başka komanda var. Başka.
Aa, tabii buradaymış ya. Koltuğun üstündeymiş. Öykü.
Ama keki alıyor.
Aa, kaç kaç kaç. Kaç. Tamam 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 tamam. Kapalı krakeri. Bırbır Patapim'e bakalım ne yapıyormuş. Soralım bakalım ona. Tabii. Niye koltuğun üstüne çıktı? Öykü'nün tabletini mi alacaksın yoksa? Öykü koş tabletini al. Koş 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 al Bırbır Patapim'i almadan. Al al al.
Git oradan git.
Heh, tamam.
Saçma ağzına.
Tamam tamam, aferin sana. Bırbır Patapim şimdi buraya geçmiş. Televizyonun üstüne çıkmış. Masasının üstünde ne işin var Bırbır Patapim?
Ay kapandı.
Aa, Kukuli de geldi. Kukuli de geldi yanına. Allah Allah.
Kuş geldi.
Baykuş'u mu izliyorsunuz? Baykuş'u izliyorlar.
Kuş geldi, kuş geldi.
Evet, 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 evet. Neyse olsun tamam. Hadi görüşürüz çocuklar.
Kuş.
Kitap savaşı yapalım hadi, hadi, hadi. Buraya at, buraya at.
Anne yap. Yap anne. Anne yap.
Heh, o şimdi çekecek. Bak. Topları çekiyor Öykü. Niye çekmiyor?
Ne çekmiyor? Ha çekimdir. Bak çekiyor işte.
Aa.
Niye böyle oldu?
Ne böyle oldu?
Ada basma basma.
Basma basma anneciğim, buraya koy önce. Buraya
Heh, önce topların hepsini birleştirelim. Heh, çekiyor çekiyor. Top koysun.
Aa!
Hadi Öykü.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Çabuk
Ah, Öykü acıdı. Buraya at, buraya at. Hadi çabuk doldurmamız lazım, doldurmamız lazım. At.
Normal yaptım. Normal kazandım. Ay zıpladı.
Aferin.
Anne ben sonra ben kazanacağım.
Doldur doldur Öykü.
Ama sonra ben kazanacağım.
Tamam. Niye gitmiyor? Ha, koy koy koy. Koy koy koy. Hadi koy içine. Turuncu topu koy. Hadi mor koyayım, turuncu koyayım.
Ben mor koyacağım. Ben mor koyacağım.
Koy.
Nereye toplamıyor? Topladı.
Hadi bunları. <laughs> Sen elinde mi koyuyorsun? Şimdi bas Ada. Bas bas bas. Şimdi geliyor toplar. Şimdi geliyor toplar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
1, 2, 3. Bir daha yapalım anne.
Toplar geldi.
Anne, anne gel bir daha yapalım.
Hadi yapalım, bir daha yapalım.
Hadi ben anne döner.
Peki topların içine atla bakayım.
Ne?
Topların içine atla bakayım.
Ay Sima gel.
Atla topların içine. Bravo sana.
Anne ben buradan kalacağım.
Tamam aşkım, hadi kay bakalım. Aferin Öykü'ye, aferin Öykü'ye. Neredesin Öykü?
Oldu. Abla kay, abla kay.
Öykü buradan geldi.
Abla kay. Bu da kay. Bu da kay. Ama bundan kay buradan.
Bravo Ada.
Kay bakayım. 1, 2, 3.
Ay Ada kayıyor, Ada kayıyor. Kaydı, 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 kaydı. Sıra Öykü'de. Aha Öykü geliyor, Öykü geliyor.
Anne, anne bak. Kaydım ben.
Burayı değiştirmişler. Buraya da top havuzu yapmışlar. Farklı topları da değiştirmişler. Mantıklı olmuş çünkü burada zaten çok top kullanılıyor ya orada. Mantıklı olmuş yani. Kızlar hadi gelin bununla oynayalım.
Tamam. Ne?
Hadi bununla oynayalım yine.
Tamam. Hadi gel. Burada oynayalım hadi.
Evet, buraya da şey takmışlar. Oraya atıyorlardı ya. Mantıklı. Ay toplar fırlayacak şimdi. Çok heyecanlı. Aha geliyor toplar, geliyor toplar, geliyor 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 geliyor.
Ay çok heyecanlı. Hadi topları atın bakalım.
Çok bir şey.
Evet. Ay top savaşı, top savaşı, top savaşı.
Anne yapsana.
Takalım. Takalım. Yatayım Öykü.
Ne?
Buraya mı yatayım ben?
Evet.
Tamam sen de yat ama, tamam mı? Beraber yatalım. Öykü.
Tamam.
Korkuyorum.
Korkma korkma.
Ay toplar bana geliyor.
Ben de giyeceğim.
Neredesin Öykü? Ay Ada geldi. Ada geldi. Beni top uyumuyorlar şu anda. Ay kafama geldi. Ay kafama geldi. Kafama aldım, acıyor.
Kalmış
<laughs>
Ben birinin de kalacağım ya burada.
Öykü neredesin kız?
Ben birinin.
Ben ne yapacağım, burada kaldım Öykü. Öykü ben burada kaldım.
Bunu bebek. Anne anladık. Anladım.
Ben burada kaldım Öykü.
Anne. Ne?
Kurtar beni, ben burada kaldım.
Sen burada kalmadın.
Beni kurtar.
Anne sana gömemeyeceğim. Sana gömemeyeceğim. Sen burada kalmadın. Sen gel. Ama sen burada kal.
Tamam çıkıyorum.
Sen dur sonra eteyim.
Allah'ım şunlara bak ya. Kız siz ne oldunuz?
Ama sen dur sonra eteyim.
Karınca mısınız siz?
Ama sen dur sonra eteyim.
Siz karınca mı oldunuz? Ay Ada geldi. Şimdi Öykü geliyor. Aferin size.
Ama sen de kaydın. Aslında sen de kay.
Tamam.
Sen de kalsın buradan bekliyorum.
Gel diğer oyuncaklara bakalım. Bak dönen oyuncağa bakalım mı?
Evet bakalım.
Adayı da çağır. Adayı da çağır. Aferin ben de geleyim. Bana yardım et. Öykü bana yardım et. Öykü nereye gidiyorsun? Ay.
Anne. Anne para.
Ona mı bindin? Para mı?
Evet.
Ya bu çalışmıyormuş aşkım.
Ya bu para.
Gel başka bir şeye binelim. Adanın yanına gidelim.
Anne geldi. Anne geldi. Biraz yapalım.
Kız ben nasıl geleyim buraya Öykü? Çocuklar için burası. Bak siz ne güzel sizi taşıyor. Beni taşımaz ki.
Çıkma sokayım.
Sarılın bakayım, birbirinize sarılın. <laughs> Sen Barbie mi oldun bugün?
Evet.
Vay be. Gel trampoline binelim mi yine?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Hadi gel bakalım.
Gel bakalım.
Ama sana bekledim.
Aferin. Ne?
Sana bekledim.
Beni mi bekledin?
Evet.
Tamam. Gel trampoline binelim.
Anne gelsin.
Gel gel gel. Öykü gel gel gel. Bak trampolin boş gel. Koş koş koş. Ada da gelsin. Koş koş koş. Fatma şuna baksana Allah aşkına.
Aman ben. Aman gidelim.
Yapabilirsin değil mi bu sefer?
Ama yapamayacağız.
Şimdi ben böyle bacağımı koyacağım. Sen buraya otur tamam mı güzelce? Ben tutuyorum. Koy diğer bacağını da tut. Heh. Sarıl bacaklarını böyle sar birbirine. Bacaklarını birleştir. Heh, heh, tamam. Şimdi ben seni bırakacağım tamam mı?
Ama evet kısayım.
Hazır mısın?
Evet kısayım.
Ayaklarını tut birbirine yapıştır. Heh. Bir. İki ayaklarını sarıl, ayaklarını sarıl. Üç. Öykü ya. <laughs> Ne yaptın sen? Aferin sana ya. Tamam hadi gel bakayım.
Ay.
Aferin. Bravo sana. Gel. Tamam bitti. Gel Adanın yanına gidelim. Hadi ablalar binecek gel.
Ama ya. Bir daha yapalım.
Bir daha mı istiyorsun? Tamam bir kere daha yapalım bir daha yok tamam mı?
Aha. Anne sonra buraya gideceğim.
Sonra abla. Tamam hadi otur.
Tamam anne ben binemiyorum.
Tamam. Sonra başkaları binecek tamam mı?
Tamam. Saçım bir sonra abla bir kardeş yiyecek.
Evet sonra. Tamam. Hadi bakalım. Bay bay yap.
Anne anne bir şey.
Tamam tut.
Anne.